Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba sevgili dostlar. Fenerbahçe haberleriyle yine karşınızdayız. Fenerbahçe 1-0'lık Trabzonspor galibiyetinin ardından hafta arası erteleme maçı olan Alanyaspor maçına çıkacak. Bugün sizlere bu maçla ilgili detaylardan, Jhon Duran'ın korkutan görüntüsünden sonra ne zaman sahalara döneceğinden ve Fenerbahçe'nin olağanüstü seçimli genel kurulundan bahsedeceğim. Haberimize geçmeden önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Fenerbahçe yeni teknik direktörü Tedesco ile çıktığı ilk maçta Trabzonspor'u sahasında 1-0 mağlup etti. 10 kişi kalan rakibi karşısında topla %73 oranında oynayan Sarı Lacivertli ekibin gol beklentisi oranı ise 3,12 oldu. Domenico Tedesco'nun öğrencileri rakip kaleyi 29 kez yokladı ve 9 isabet buldu. Sarı lacivertlilerin iki topuysa direkten döndü. Fenerbahçe'nin yeni transferleri ilk kez Kadıköy çimlerine ayak bastı. Ederson, Nene, Kerem Aktürkoğlu ve Marco Asensio ilk kez sarı lacivertli formayla taraftarın önünde boy gösterdi. 3. haftada oynanan Kocaelispor maçında kadroda olan Nene süre bulamamıştı. Kerem Aktürkoğlu 73. dakikada oyundan alınırken ayakta alkışlandı. 6 kilit pas veren milli futbolcu takımın atak aksiyonlarının çoğunda yer alarak beğeni topladı. Fenerbahçe çarşamba günü erteleme maçında Corendon Alanyaspor'u konuk edecek. Son 3 maçta sahadan 3 puanla ayrılan Sarı Lacivertli ekip galibiyet serisini sürdürmek istiyor.
Fenerbahçe lig maratonuna da hız kesmeden devam ediyor. Pazar günü oynanan ve olaylı geçen Trabzonspor maçından sonra çarşamba günü oynanacak Alanyaspor maçıyla lige devam edecek olan Sarı Lacivertler'de Domenico Tedesco oyuncularına verdiği bir günlük iznin ardından çalışmalarına devam ediyor. Trabzonspor maçında oynanan oyundan memnun olan Tedesco'nun antrenmanlarda futbolcularını uyardığı iki durum var. Pas hızı ve topu geri kazanma süresi. Tedesco'nun bu sene Mourinho'dan farkı da topun sahadaki dolaşma hızı olacak. Topu geri kazanma süresinde Mourinho da çok önem veriyordu. O yüzden Trabzonspor maçındaki pres kalitesinden Tedesco da memnun göründü. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi play-off'unda Benfica maçı olduğundan dolayı o hafta oynanacak olan Alanyaspor maçı da ertelenmişti. Lig, Avrupa ve milli maçların sıkışık programı nedeniyle Türkiye Futbol Federasyonu Alanyaspor maçının bu hafta oynanacağını açıklamıştı. 9 Ağustos'ta oynanması gereken bu maçta Fenerbahçe'nin 4 yeni transferi de forma giyemeyecek.
Ederson, Dorgeles Nene, Marco Asensio ve Kerem Aktürkoğlu bu maçta forma giyemeyecekler. Ayrıca Fenerbahçe'de tedavileri süren Mert Hakan Yandaş, Edson Alvarez ve Jhon Duran da forma giyemeyecek. Fenerbahçe'nin Alanyaspor'a karşı da büyük üstünlüğü bulunurken Süper Lig'de oynanan son 7 maçta Akdeniz ekibine kaybetmedi. Son 5 maçta ise Sarı Lacivertler 4 galibiyet 1 beraberlik elde etti. Alanyaspor ise son galibiyetini 24 Ekim 2021'de Kadıköy'de aldı. Sakatlıklardan bahsetmişken Jhon Duran'ın durumu hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. Jhon Duran Benfica maçında sakatlanmıştı. Ondan sonra da hiçbir maçta forma giyememişti. Trabzonspor maçından önce koltuk değnekleriyle bir paylaşımda bulunan yıldız futbolcu hakkında korkutan açıklamalar da duymuştuk. Mesela Gürcan Bilgiç, Jhon Duran'ın ameliyat olmazsa bir ayda döneceğini ama ameliyat olursa sezonu kapatabileceğini iddia etmişti. Duran, Fenerbahçe sağlık ekibi tarafından Barcelona'ya gönderilerek dünyaca ünlü spor hekimlerine görünerek tedavi sürecine devam ediyor. İyileşme sürecinin hızlı bir şekilde devam ettiği belirtilen 21 yaşındaki futbolcunun ayak bileğine enjeksiyon tedavisi yapılıyor ve yakında antrenmanlara başlayacak. Son yapılan enjeksiyondan sonra tedavi sonuçlarının iyiye gittiği öğrenilen Jhon Duran'ın yaklaşık bir ay sonra tam kapasiteyle oynayacağı belirtildi. Jhon Duran Fenerbahçe formasıyla 6 maça çıktı ve 1 gol 1 asistlik bir performans sergiledi. Fenerbahçe'de olağanüstü seçimli genel kurulda yaklaşırken başkan adayları her gün açıklamalarda bulunuyorlar. Son oynanan Trabzonspor maçından sonra Hakan Bilal Kutlualp Fenerbahçe'nin 2010-2011 kupasına göz dikenlere de gözdağı verdi. Kutlualp şunları söyledi. Bu kupayı kirletmeye çalışanlar beni konuşturmasınlar, yoksa hepsi FETÖ artıklarının altında kalırlar ifadelerini kullandı. Bu kongrede Ali Koç, Saadettin Saran, Hakan Bilal Kutlualp ve Mahmut Uslu başkanlık için yarışacaklar. Aldığımız bilgilere göre de başkanlık yarışı Ali Koç ve Saadettin Saran arasında geçecek. Birçok kongre üyesi Aziz Yıldırım aday olmadığı için Ali Koç'u destekleyeceğini açıkladı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin başdanışmanı Eyüp Yıldız da bu kongre sürecinde Ali Koç'u destekleyeceklerini açıkladı. Bu açıklama Ali Bey'in siyasi desteği de arkasına aldığı yorumlarına sebep olsa da yine de bu yarış çok kolay geçmeyecek. Sizin başkan adayınız kim? Bu 4 başkan adayından Fenerbahçe'ye en çok faydalı olacak başkan sizce kim olur? Güncel Fenerbahçe haberlerinden ve Fenerbahçe'nin olağanüstü seçimli genel kurulu hakkındaki tüm bilgilerden haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.